Şimdi bastı mı?
Bastım.
Bastı. Yakışıklı bekar mısın?
Bekar.
Aha, bak kızlar peşine bir sürü mesaj atacak şimdi. Söyleyeyim yani. Bir tane vardı çocuk, sevgilisi kızmış. Videosunu sevgilisi video çektirdi diye çok kızmış.
Yaptırdı diye mi? Hı.
Sürekli mesaj atıyorlar kızlar adama. Geldi abi dedi, ilişkim bitmek üzere, ne oldu dedim. Ya çok kıskanç dedi ya, insanlar mesaj atıp soru soruyorlar diyor. Kızlar atıyormuş özellikle soru sormak için. O da rahatsız olmuş. Dedim tamam yakışıklı kaldıralım dedim. Benim abim vardı. O da çocuk çok şey, böyle yakışıklı bir adamdır. Ben ona hep moruk aşağı moruk yukarı diye şey yaparım, söylerim abi. Ne haber moruk? Moruk ne yapıyorsun? İki kelimeden biri moruk. Sonra baktım adam hiç kırılmıyor ya. Ondan sonra dedim yazık değil mi adam bu kadar yakışıklı adama moruk deyip duruyorsun. O günden sonra el ayağı düzgün yakışıklı kardeşlerimize yakışıklı diyorum artık. Abime de hala moruk diyorum. <laughs> Ağzıma alışmış.
Kaç yaşında?
Abim 40 küsur yaşında. Çocukken de çok güzel bir çocuktu. Hep kıskanırdım abi. Evet. Uca geçiyoruz. Evet. Bismillah.
Sözde Covid var ha. Şeyleri görüyor musun? Kornalar. Herkes sokakta birbirine korna çalıyor. Trafik var. Bir sokamadık insanları ya. Deminki kızlar Danimarka'dan gelmişti. Hatırladın mı?
Az önce kontrol nasıl?
Hmm, kapalı türbanlı kardeşlerimiz.
Aha, dedim.
Çok beğendim burnumu ben diyor. Kontrol yapacağım ya, ucuna bakayım dedim. Sakın bir şey koyma. Ben çok memnunum diyor.
<laughs> Değişmesin.
O kadar beğenmiş ki. Belli etmek istemiyorum. Ben ucuna koymadım da biraz geri kısmına koymam lazım. Daha iyi olsun diye dedim. Zor ikna ettim. Şurada diyor ki ben memnunum yani, ne diye oynuyorsun? Tabii ben de işin sanat olarak düşünüyorum. Daha bir memnun olmak için. Oldu bu da ha. İnşallah. Çok hafif de ucuna koydum tabii. Şöyle kaldır abicim. Burun kolay gibi gelmişti de bayağı uğraştırdı beni.
Ama çok güzel oldu. Görünüşte aynen ufak böyle çok bozuk olmayan bir burun gibi duruyor.
Hı hı. Değil bozuk zaten ama işte küçük şeylerde büyük fark almak daha zor.
Daha sıkı.
Zaten adam burnu güzeldi. Şimdi daha bir güzel olsun diye uğraştık.
Çok güzel oldu.
Gösterelim bakalım ne düşünüyor. Hazır mısın? Tut aynayı.
Hazırım.
Evet. Şöyle çeviriyorum. Kaldırayım mı? <laughs> Videoda en çok sevdiğim kısım burasıdır.
Ben de çok severim. Vay be.
Efsane değil mi? Maşallah.
Çok güzel oldu.
Kardeşimizin de çenesi de çok güzel oldu. Çeneni çeksin mi?
Vallahi insan hayret ediyor ya.
Maşallah çok güzel oldu.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Kardeşimizin yakışıklığına yakışıklı kattık. Görüşmek üzere.